Merhaba çocuklar, Özel Edirne Meriç Koleji Sosyal Bilgi Öğretmeni Emine Özkan. Geçen kaldığımız dersten devam edeceğim. Neydi konumuzun adı? Ekonomik faaliyetler konusuydu. Ekonomik faaliyetler konusunda biz neleri görmüştük? Nerelerde hangi ekonomik faaliyete bağlı olarak hangi meslekler görülüyor? Bunlardan bahsetmiştik geçen dersimizde. Bir haritamız vardı. Haritamızda Marmara bölgesinden, Karadeniz bölgesinden, Ege bölgesinden, Doğu Anadolu bölgemizden, yani bütün bölgelerimizde hangi dala bağlı olarak, işte tarıma bağlı olarak ziraat mühendisliğinin mesleğinin olduğunu ya da madenciliğe bağlı olarak maden işçisinin orada bir meslek sahibi olabildiğini anlatmıştık. Şimdi ekonomik faaliyetlerden aynen devam ediyorum. Üretim, dağıtım, tüketimden biraz bahsetmek istiyorum. Üretim, dağıtım ve tüketim. Üretim nedir? Yeni bir ürün ortaya koymaya ben üretim diyorum. O zaman ürün ortaya koymaktır diyorum. Dağıtım nedir? Bu ortaya koyduğum ürünü gerekli yerlere ulaştırmak. Yani kime ulaştırmak? Tüketicilere. Tüketicilere ulaştırmaktır diyorum. Tüketim nedir? Ulaştırılan ürünü kullanabilmektir. Ürünü kullanmaktır diyorum. Tekrarlıyorum. Üretim neymiş? Ürün ortaya koymakmış. Dağıtım neymiş? Tüketicilere ulaştırmaktır. Tüketim ise ürünü kullanmaktır diyorum. Hemen birer örnek verelim. Örneğimizi yazalım. Nedir? Tavuğun yumurta yapması bana neyi veriyor? Üretimi veriyor. Tavuğun yumurta yapması bana üretim veriyor. Belli araçlar vasıtasıyla bunların gerekli kişilere, tüketicilere ulaştırması dağıtım nedir? Herhangi bir kamyon aracılığı ile ulaştırma. Bana neyi verdi? Dağıtımı verdi. Tüketim, kişilerin bunu tüketmesi, kullanması aynı şey diyorum. Buraya kadar anlaşıldıysa hemen geçiyorum. Üretim, ürün ortaya koymak, dağıtım, tüketicilere ulaştırmak, tüketim ise ürünü kullanmaktır diyorum. Şimdi Hemen yeni konumuza geçiyorum. Az önce ekonomik faaliyetlerdi. Şimdi ise haklarını kullanan tüketici diyorum. Az önceki konumuz ekonomik faaliyetlerdi. Geçen dersimizde anlatmıştık. Az önce kalan kısmını bitirdik. Haklarını kullanan tüketici diyorum. Haklarını kullanan tüketici öncelikle neler yapmalıdır? Alışveriş sırasında neler yapmalıdır? Öncelikle son kullanma tarihine bakmalıdır. Bir kişi bir ürünü alırken öncelikle ne yapmalı? Aldığı ürünün son kullanma tarihine bakmalıdır. Hemen geçiyorum. Sonrasında ne yapmalı? Ürünü aldı. Ürünün fişini, fişi varsa fişini, faturasını ya da satış sözleşmesini ne yapmalıdır? Almalıdır. Ne için? Çünkü eğer bu mal ayıplı ise, yani hatalı veya eksik bir mal ise bununla ilgili sonrasında hak iddia edebilmesi için. Tekrarlıyorum. Kişi alışveriş sırasında son kullanma tarihine baktı ürünün. Sonrasında ne yapıyor? Bununla ilgili fiş, fatura, satış sözleşmesi alıyor. Eğer ayıplı mal ise bununla ilgili hata yani eksik bir şey varsa ne yapabilecek? Sonrasında hak iddia edebilecektir diyorum. Şimdi peki ayıplı bir mal satın aldık. Bu ayıplı malı ben nereye götürebilirim? Ne yapmam gerekiyor? Direkt mağazaya mı götürmem gerekiyor yoksa bununla ilgili başvurabileceğim kurumlar ya da gerekli yerler mi var? O zaman şöyle diyorum. Tüketici haklarını aramak için, tüketici haklarını aramak için nereye başvurabilir? Hemen yazıyorum. Tüketici sorunları hakem heyetine başvuru yapabilir. Başka ne yapabilir? 175 Alo tüketici hakkı.
175 Alo tüketici hattına başvuru yapabilir. Tüketici mahkemelerine başvuru yapabilir ya da Ticaret Bakanlığı'na başvuru yapma hakkı vardır. Ne diyorum? Tüketici haklarını aramak için ne yapması gerekiyor? Tüketici sorunları hakem heyetine başvurabilir. 175 Alo tüketici haklarına başvurabiliyor. Hattı arayarak başvuru yapıyor. Tüketici mahkemelerine başvuruyor. Ticaret Bakanlığı'na başvuru yapabilir diyorum. Evet. O zaman öncelikle tüketici kişi buralara başvuru yapıyor. Ama öncesinde tekrar söylüyorum, bir malı alırken ne yapmamız gerekiyor? Fişini alacağız, faturasını alacağız, satış sözleşmesini alacağız. Ürünün son kullanma tarihine bakacağız. Hatta bilinçli tüketici olduğumuzun kanıtının en büyük göstergesi nedir? Alışverişe gitmeden önce belli bir liste yapacağız. Neyi nasıl almamız gerekiyor? Onlara bakacağız. Şimdi geldim. Girişimci kimdir? Girişimcinin özellikleri nelerdir diyorum. Girişimci kimdir? Girişimcinin özellikleri nelerdir? Girişimci. Girişimci olan kişinin hangi özellikleri vardır diye sorduğumuzda öncelikle girişimci olan kişi kararlı olan kişidir. Girişimci olan kişi risk alan kişidir. Girişimci olan kişi yeniliklere açık olan kişidir. Ve girişimci olan kişi nedir? Kendine güvenen kişidir. Evet çocuklar, tekrarlıyorum. Girişimci kararlıdır, risk alır, yeniliklere açıktır, kendine güvenen kişidir. Peki girişimcilik konusunu ben ekonomik faaliyetlerle nasıl bağdaştırıyorum? Girişimci biliyorsunuz fabrika kurabilir, orada bir sürü kişi çalıştırabilir. Az önce söylediğimiz üretim, dağıtım, tüketim. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı olan faktörlerdir diyorum. Şimdi geçen dersimizde işlediğimiz ekonomik faaliyetler konusuna şöyle kısacık bir değineceğim. Ekonomik faaliyetlerle tekrarlıyorum.
Hangi bölgede hangi ekonomik faaliyetler vardı, bunlardan bahsetmiştik. Ya da hangi meslekler bu ekonomik faaliyetlere göre şekillenmişti, bunlardan bahsetmiştik. Az önce tüketici haklarından bahsettik. Tüketicinin yapması gereken faaliyetlerden, tüketicinin hakkı olan durumlardan bahsetmiştik. Şimdi girişimciden bahsettim. Kararlı olmasından, risk almasından, yeniliklere açık olmasından, kendine güvenen kişi olmasından bahsettik. Bu dersimizi burada tamamlıyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.